Aile ne diyor senin bu işe?
Ailem onay vermiyor abi.
Kararına ne diyor?
Ailem her zaman benim arkamda ama istiyor ki ben böyle göz önünde olmayayım, kamera karşısında olmayayım. Herkesin ailesi gibi benim ailem de takip ediyor. Bazen benim hakkımda kötü yorumlar yapıyorlar işte. Final Get yapsam Final Get'i yazıyorlar. Daha bir de program yayınlanmadı. Hani daha kimse görmedi. Hile mi var yok mu? Onların da zoruna gidiyor. Hani diyor ki ne için yapıyorsun bunu? Para için mi? Para için yapmadığımı söylüyorum. Çünkü benim elhamdülillah ihtiyacım kalmadı abi bir programdan para kazanmaya. Sen az çok tanıyorsun beni. Onların da zoruna gidiyor. O yüzden beni öyle görmek istemiyorlar. Keşke eskisi gibi arka planda yapsaydın. Bu ünlülüğüm var ya, affedersin.
Yalan başka.
Ya bence kendini inandırıyor ya buna. Allah! <laughs> Ah! Ebo çarptı.
Ne oluyor lan?
Abi ne oluyor?
Ne oluyor amına?
Pardon abi.
Yalan.
Bakkal bile açamazsınız.
Bakkal bile açamazsınız, versiyon 2 oldu bu. Ya hayır ya.